Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Eğitim serimizin ikinci videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere Tinkercad'de nasıl hesap oluşturulur ve başlangıç olarak Tinkercad'in arayüzü hakkında yavaş yavaş bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle dediğimiz gibi Tinkercad'i kullanırken hiçbir şekilde bir program yüklemeye ya da bilgisayarınızın aman aman dedirtecek şekilde bir gereksinimine sahip yoktur. Çoğu bilgisayar Tinkercad'i çalıştırabilecek düzeydedir. Web tarayıcı sayesinde erişebiliyoruz buraya. Ben Google Chrome kullanacağım bu serimizde. Dileyen başka serilerde kullanabilir tabii. Tinkercad'e giriyoruz bu şekilde. Tabii bir sorun yaşamayacaksak daha güzel olacaktı. Evet. Şimdi en üste çıkan kısma tıkladık ve karşımıza bu sayfa yeniden çıktı. Zaten ilk videomuzda da göstermiştim burayı. Burada çıkan kısımdan kayıt olmamız için önce kayıt açmak için buraya tıklıyoruz. Ardından kişisel hesap oluştur diyerek buradan e-postayla kaydol seçeneğini tıklayalım. Ardından karşımıza çıkan kısımda buradan Türkiye'yi bulup şu şekilde doğum günümüzü gireceğiz. Fakat size şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu doğum günümüz eğer 18 yaşından küçükseniz velilerinizin herhangi birinin ya da büyükleriniz olur. 18 yaşından büyük birinin hesabını girerek ona bir mail geliyor. Oradaki mail koduyla aktifleştirebiliyorsunuz. Bu da aklınıza bulunsun. Aramızda eğer 18 yaşından küçük meraklı hevesli arkadaşlarımız varsa bunu belirtmiş olayım. Öylesine bir tane ben şu anda şimdilik oluşturuyorum. En azından yaşımı doğru yapayım. Sonraki diyorum, kaydediliyor diyor ve bekliyoruz. Karşımıza bir tane e-posta çıkıyor. Ben bir tane oluşturmuştum bu video serimiz için. Hemen onu gireyim. Şu şekilde olsun. Çok güçlü bir şifre seçmemiz gerekiyor çocuklar. Bunu yapmak çok önemli açıkçası. Şöyle ben bir seçtim, bir tane yazdım. Buraya da tabii ki artık neyimiz varsa kabul ediyoruz diyebilirim. Ne olur ne olmaz kaydetmeyelim. Burada bizden büyük ihtimalle Autodesk firmasından ileti gelmesini mi istiyorsunuz gibisinden bir şeyler istiyor. Ben tamamladım desem bir şey olacak mı? Olmayacak. Tamam. Devam edebiliriz o zaman. Evet, şu anda hesabımız oluşturuldu ve karşımıza direkt hoş geldiniz isminde bir karşılama ekranı çıktı. Let's go diyerek bakalım direkt başlatacak mı?
Sanırsam bizi çalışma alanına yönlendirecek. Evet, çalışma düzlemi olarak geçiyor tabi burada. Burada ufak ufak tüyolar vermeye başlıyor. Karşınıza yeni yeni işte şu şekilde örnek düzlemde iki tane parça getirdi bize. Biz bunları tabi şimdilik çok karışmadan delete tuşuna basarak siliyoruz. Ben direkt buradan başlamayayım arkadaşlar. Ben direkt aslında önce bir çalışmalarımızın yer aldığı menüyü tanıtmak istiyorum sizlere. Ardından buraya yavaş yavaş geçeceğiz. Şu anda bakalım gelecek mi oraya? Evet. İşte burası bizim panelimiz arkadaşlar. Bu panelde neler neler yapılabilir? Mesela burada tasarımlarımız çıkmaya başlayacak yaptıkça. Şu anda hiçbir tasarımımız olmadığı için, daha yepyeni bir hesap oluşturduğumuz için şu anda hiçbir şey yok. Buradan neler yapılabilir? Galeriye girebiliriz. Mesela bir galeriye girelim, bakalım neler varmış. Başka insanların yapmış olduğu çalışmaları burada görebiliyoruz. Burada çok güzel tasarımlar yer alabiliyor. Bunları inceleyebiliyoruz herhangi birine girerek. Bakın burada harita yapan var. T-Rex <laughs> yapan var yine aynı şekilde. Baykuş tasarlayan biri var. Çok güzel tasarımlar görebiliyorsunuz gerçekten burada. İnceleyebiliyorsunuz, kurcalayabiliyorsunuz, kendinize göre modifiye edebiliyorsunuz. Birçok özelliği bulunmakta bu galerinin. Burayı bu kadar fazla irdelemeyeyim şimdi. Çünkü irdelersek işin içinden çıkamayız. Çünkü o biraz ileri seviye tasarımlar olabiliyor çoğu. Biz artık buraları öğrendiğimize göre yavaştan tasarımlarımıza az önce açmış olduğum çalışma düzleminden başlayarak sizlere artık yavaş yavaş tasarımlarımıza başlayarak öğretmeye çalışacağım. Bu videomuzda hesap oluşturmayı göstermek istemiştim. Ve tabii ki buradaki işte panelimizi anlatmak istedim. Ders boyunca soruları olmak isteyen arkadaşlarımız varsa lütfen yorum kısmına yazsınlar. Ben elimden geldiğince hepsine cevap vermeye çalışacağım. Şimdilik videoyu burada sonlandırıyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.